Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. <laughs> Ee, bölüm altıyı çekiyorum. Bayağı bölüm çektik. Şimdi yeni bir tane daha hesap açtım. Hileci yedi yüz yetmiş yedi diye. Bir, e, farklı iki tane hesap var. Toplamda bir hesaplarsak sekiz tane kutumuz var. İlk önce marketten gelip ben bir saniye biraz kasabilir. Ücretsiz kutu almak istiyorum. Ama bir şey çıkmadı. Evet. Bir şey çıkmadı. Şöyle şunu da geliştirelim şeyimizi. Evet, e, dün ben Brawl Pass'te bayağı bir kastım. E, şimdi şuradan taşımızı alalım. Ya bayağı bir. Şurada bir, iki, üç, dört, beş. Ya bayağı bir var. Önce büyük kutumuzdan başlayalım. Hemen şöyle açalım. Ve Barley çıktı. İlkten bir tane karakter çıkardık. Barley. Tamam. Birinci ender karakterimizi çıkardık. Şimdi büyük, ay küçük kutu. Bir şey çıkmadı. Oo. Bir tane karakterimiz çıktı ya. Dur. Dur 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 dur. Bir saniye. Heh. Şöyle Barley'imiz çıktı. Bir tane. Sonra şeyimizi yükseltelim. Gold yükseltelim. İşte şuradan arkadaşlar ikinci hesabıma geçeceğim. Oradan. Evet, hemen geçelim. Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Detay videosu yok yapacağım. Çanta olur. Burada bir tane kutum vardı. Büyük, büyük ihtimalle çıkma, çıkmayabilir. Bu arada arkadaşlar o kadar karakterim var. Bak gösteriyorum. Şöyle bakın, bu kadar karakterim var. Dünyadaki neredeyse en şanssız kişi ben olabilirim. Ama Rico'm yok ya. Ya cidden Rico'm yok benim ya. Sa- saçmalık ya. Abi benim Rico'm yok ya. Neyse. Şimdi buradan Rico çıkarsa var ya deli gibi sevinirim. İnşallah çıkar. Kutumu okşuyorum. Okşuyorum kutumu. Kutumu okşuyorum ki daha güzel şeyler çıksın.
Evet, çıkmadı. <laughs> Çıkmadı arkadaşlar. Çıktı mı? Yeah! Aksesuar. Colt'un aksesuar çıktı. Hızlı dolun. Oo, iyi ha. <laughs> Bir karakter. Bir de aksesuar çıktı. Ee, şöyle göstereyim aksesuarımızı. Hızlı dolum. Bakın. Colt anında iki mermi doldurur. Maç başına kullanım hakkı üç. Hızlı dolum. Evet, Colt. İstiyorsanız arkadaşlar bir el girelim. Büyük oyun gerek ya. Hadi bakalım, büyük bir oyun atalım. Büyük oyun. Çünkü adı üstüne büyük. Çünkü büyük bir oyun. Hemen yeah! İşte budur. Şans budur. Bam. Şans bu abi. Şans budur. Abilerimiz gelsin hızlıca. Ben de sizi şöyle alabilir miyim? Teşekkürler. Eight Witch'im gelmedi. Witch'im. Şimdi ben şuna kaçarım. Hemen şöyle. Çek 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 çek. Yo, B geldi. Yeah, tamamdır. Aldım B'yi. İlk gıcık oldum, gıcık oldum. Yeah. Aldım. Çektim. Aldım. Şimdi al. Ops. Birazcık da saklanmaya alacağım kendime. Yoksa bu oyun böyle dönmez. Duvar, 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 duvar. Size çekeyim. Aldım. Tamam, aldım, aldım. Evet. Şimdi hemen şöyle. Ya Gale. Gale abisine niye gelmiyorsun ya? Arkadaşlar ayar oldum adama ya. yirmi dokuz dakika kaldı. Dayanacağım, dayanacağım, dayanacağım. Tamam, bu oyun bende ya. Bu, bu, oha, ben, ben aldım ki. Ben bu canla rahat. Bu canla ben rahat alırım. Söyleyeyim de onu. Çekeyim ben üçünüzü de. Bam bam bam. Abi dur, on. on dur abi, dayanmam gerek. Dayanmam gerek. Bam. Bam. Yeah.
Tamamdır. Zafer budur. Zafer budur. Evet. Evet. yüz kazandık bayağı bir. Bir de hesaplaşma mı gitsem ya? Yok. Hemen karakterimiz neredeyse yükseltelim. Evet arkadaşlar, e, umarım videoyu beğenmişsinizdir. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu likelamayı unutmayın. Yorum atıp kendinizi belli edebilirsiniz. İstek oyunlar varsa yorumlara yazın. İstek parçası söylenmiş gibi. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve çıktım.